Gelişme ile ilgili on ikinci soru. bir. Çok hücreli canlılarda büyüme sitoplazmanın hacimce ve kütle artışıyla sağlanır. Hayır hocam. Çok hücreli değil, neydi bu? Tek hücreli canlılardı. Çok hücreli canlılarda hücre hacim, hücre hacminin değil mi? Ve hücre sayısının artmasıyla oluyordu. Bu yüzden bu ifade külliyen yalan. Gelişme canlının sahip olduğu yapıların zamanla değişerek bir fonksiyonel olgunluğa ulaşmasıydı. Bu da doğru ifade tabii ki de. Yeni doğan bir bebeğin emeklemesi, yürümesi, koşması tabii ki de gelişme örnektir. Kilo alması deseydi büyüme örnek olacak. Buradaki cevabımız iki ve üç olacak. Bir sonraki slaytta da zaten açıklamasını yapacağız. Evet, hatırlayın. Büyüme tek hücreli canlılarda sitoplazmanın hacimce ve kütle artışı ile çok hücreli canlılarda hücre sayısının ve hacminin artışıyla sağlanırdı. Bakın şurayı da sizler için çerçeveleyelim ve burayı da halledelim. Büyüme gelişme bu şekildeydi.